Göç meselesi tabii acayip bu. Teksas, Meksika sınırındaki şamandıra bariyerlerinde testereler olduğu ortaya çıkmış ya. Vay anasına sayın seyirciler. Yani akıl alır gibi değil yani. Asıl, asıl biraz üzerinde durmamız gereken Hawaii. Hawaii'deki orman yangından sonra gelen görüntüleri bilmem izlediniz mi? Korkunç. Yani en son insanlar denizlere atlamışlar. doksan kişinin öldüğü söyleniyor ama şu anda daha çok küçük bir bölümüne girilmiş şehrin. Ölü sayısının çok daha yüksek olmasından korkuluyor. Gündüz görüntüleri var mı? Gündüz görüntülerinde yani böyle bir yanmış, bitmiş, kül olmuş bir şehir görüyorsunuz. Tabii bir de buradaki şehrin, ben Hawaii'ye gittim, yapısı da önemli. Burada genelde ağaç evler var. Ee, ve de e, hani bizdeki beton e, yapılaşma yerine biraz da oranın tabii her ülkenin, her şeyin farklı bir e, baksanıza ya insanlar yerde yatıyor. Korkunç ya. Ses var mı? Görüntüleri arabanın içinden çekmişler. Ver sesi bakayım. İnanılmaz. Denize atlamışlar pek çok insan ya kurtulmak için. Tam da deniz kenarında.
It's my friend's fucking business, bro.
Şehirden çıkmaya çalışıyorlar. Son zamanlarda gördüğüm en korkunç görüntülerden bir tanesi.
You can see there's, there's even dust in our in here, bro.
Mesela şimdi adamlar şunu şey yapıyorlar. Sirenlerin hiçbiri çalmamış, çalışmamış, afet uyarısı gelmemiş. Alabilirsiniz sesi tamam. Amerika'da son yüzyılda en çok can kaybının yaşandığı, yaşandığı orman yangını olmuş. Burada olan şey. E, ve de e, ona rağmen millet bazıları da baksanıza şu gündüz görüntülerine. İnanılmaz. Ve e, tabii Hawaii'de bir yandan da millet hala denize giriyormuş. Turizm devam ediyormuş. Bir yandan da ona da tepkiler var. Ama şu felaketin boyutu herhalde Amerika'nın gerçekten son yüzyılda gördüğü en büyük felaketlerden bir tanesi. Deniz de yanmış yani denizde, hani denize atlayanlar da çok böyle şey olamamış. Maui'ye şu anda tatil yapmaya gidiyormuş hala bazıları. kırk dört yaşındaki oyuncu Jason Momoa da buna tepki göstermiş. Üç gün önce insanlarımızın öldüğü sular hemen ertesi gün ziyaretçi turistlerin yüzdüğü sularla aynı, böyle şey olur mu diye adam da haklı olarak tepkisini koymuş.
iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatları var biliyorsunuz. Fransa ona hazırlanıyor şu anda. Fiyatlar on kata kadar artmış. Daha şeyde, Paris'teki otellerde e, doğal olarak. Geçen gün kim birisi konuştuğumuz isimlerden bir tanesi e, Londra'da New York'a gideceklermiş de yirmi Eylül'de New York'ta yer bulamıyoruz diyor. Dedim öyledir abicim. Şey var, Birleşmiş Milletler toplantısı var. Oteller dolur, dolar. Dolunca da yer olmaz. Şimdiden şey yapılıyor. Cem Garipoğlu cinayeti konuşuluyor. Ben bu topa girmiyorum abicim. Çünkü o topu bence bitmiş, kapanmış bir şey. Bugün bu hikayeyi bir kez daha açmaya çalışmak, bir de nereye gittiği belli olmayan söylemlerle bu hikayenin etrafında dolaşmayı çok doğru da bulmuyorum. Ama herkes ekmeğinin peşinde. Allah bereket versin diyelim. Geçelim. Ee, bir izleyicimiz sormuştu o yüzden yani. O, ya bu tür konulara çok girmek istemiyorum. Daha farklı konular konuşalım. Biliyorum bunlar çok ilgi çekiyor da ben o, o şeye gerek yok yani. Tenezzül etmiyorum yani. Gerek yok. Başka şeylere bakalım. Ee, Arjantin'de sağcılar şeye geliyor. Trump hayranı Javier Milei gelmiş. Arjantin'de ön seçimlerin galibi aşırı söylemleriyle e, tanınan bir isimmiş. Ee, ilginç bir şekilde Arjantin'de de e, yepyeni sağ rüzgarlar esmeye başlıyor. Latin Amerika ilginç yani Latin Amerika etkisi Türkiye'yi sanki Latin Amerika'dan kopartıp Orta Doğu'ya koymuşsun gibi. Arjantin'e gittiğimde onu hissetmiştim ya da Kolombiya, e, e, Arjantin'de, Brezilya'da pek çok farklı yönleriyle özellikle demokrasi, kurumlar, kurumların çalışma şekliyle çok birbirine benzeyen ülkeler. Venezuela mesela. <laughs> Değil mi? Kardeş ülke. Belli olmaz, yakında bir Venezuela yapabiliriz. Şimdi bu Nijer'de bir de darbe var. Bu darbeyi biz hep Nijer'de darbe oldu, şu oldu, bu oldu diye konuşuyoruz ama yarın bunu masaya yatıralım dedim ben. Biraz daha detaylı konuşalım. Ekipten bir arkadaşımız da e, bunu şey yapacak ve de e, hep beraber bakacağız. Hafta sonu tabii dün Fenerbahçe maçı çok konuşuluyor herhalde. Neden çok konuşuluyor? Kenan sen yolda mıydın dün? Seyrettin mi maçı? Bu kadar konuşulmasının nedeni ne Fenerbahçe maçının?
Ee, bir takımdan İsmail Kartal'ın açıklamaları önemliydi. Takımdan memnun değilim dedi. Hem de bir penaltı pozisyonu çok konuşuldu, tartışıldı. O sebep.
Öyle mi? Ama Fener kaç kaç bitti maç? Ben seyretmedim.
Ee,
Fenerbahçe yendi anladığım kadarıyla. Hayır, şu, şu yüzden soruyorum.
yendi yendi.
Ee, Cumartesi günü sevgili Mustafa Oğuz'la Londra'da yürüyüş yapıyoruz.
iki bir.
İşte Notting Hill'e gittik. Ben bundan otuz yıl önce ilk kez e, Londra'ya gittiğimde kaldığım işte e, yerleri gösteriyorum. Notting Hill'de işte Ladbroke Grove'da kalmıştım orada. Orada da çarşı var. Böyle eskici çarşısı. Sen de gezdin değil mi orayı? Neydi oranın adı?
Na, Antika, Notting Hill'de Antikacılar Çarşısı diye biliyorum ama.
İşte Antikacılar Çarşısı değil mi?
Bir adı mı?
Portobello Road'daki çarşıdan bahsediyoruz. Orada da girdik bir şeyde, yağmur yağıyordu zaten. Arsenal'in maçı varmış. Pub'a girdik. Bir tane şey söyledik. Ayran. <laughs> Kendime. Mustafa abi de kendi söyledi. Arsenal'in maçını seyrettim. Ben çok maç seyretmiyorum ama sadece şunu söyleyeceğim. Arsenal'in oynadığı futbolsa bizim ligde oynanan ne? Bizim ligde oynanan futbolsa o ne? Yani arada çok büyük fark var. Yani sanki mesela hakem var orada, var ama yok gibi yani. Hani <laughs> yani hakeme şey itiraz eden yok, VAR'a giden yok, şey yok. Herkes tıkır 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 maç oynuyor. Bizde ise yani kavga, dövüş, kıyamet, herkes keyifle şey yapıyor, maçı seyrediyor. O aradaki farkı anlayamadım yani hani hangisi hangisi meselesini. Tabii oradaki ligin de lig de iyi yönetiliyor değil mi? Onu da dün beşte bir K'da biraz konu ettik. Şu anlamda iyi yönetiliyor. Yani İngiliz Ligi çok karlı bir lig. altı yedi milyar e, poundluk bir ki, e, ligden bahsediyoruz. E şimdi bizim lige bakıyorsunuz. Yani her şeyle elimizde kalıyor yani. Lig de iyi yönetilemiyor. Şimdi gelelim. Yani devlet e, tiyatroları iyi yönetiliyor da yönetilmiyor da Türkiye Futbol Federasyonu çok mu iyi yönetiliyor? Türkiye Futbol Federasyonu'nun başında kim var şu anda? Yani futbolun içinden gelen bir isim mi var? Yok. Baktığın zaman. O yüzden a, efendim?
Mehmet Büyük Mehmet Büyükekşi.
Şimdi Mehmet Büyükekşi'yi ben milli takımda oynarken görmedim. Kendisini en son şeyden hatırlıyorum yani. İş insanı olarak biliyorum yani. Ama yani hani mesela Türk Ligi'nde oyunun topta kalma süresi yüzde elli beşmiş abi. Düşünsene yüzde kırk beş dışarıda yani. Öbür tarafa bakıyorsun top dışarı çıkmıyor. Hop oraya gidiyor, oraya gidiyor, <laughs> oraya gidiyor. Abi bir arada dinlenin yani. Arsenal iki sıfır, iki bir almış. iki sıfır yenikken ben dedim ki ya hangisi yenik anlamadım. Arsenal sanki yenik takımmış gibi oynuyor. Hırsla pres yapıyor, bilmem ne yapıyor. Bizde öyle değil ki. Birisi yenmeye başlasın. Şey, ver topu oraya, at taca, at kendini yere. Öyle bir hava var.
Şimdi ekonomik kriz de çok büyük etkili oldu. Sadece Türkiye'deki futbolun yönet- yönetilememesi meselesi değil. Ee, özellikle futbol gelirleri de futbol kulüplerinin gelirleri ciddi manada düştü. Biliyorsunuz son dört beş yıldır e, milyar T L borçları var. Özellikle dört büyük kulübün. Daha böyle flash transferler yapmıyorlar. Mesela Edin Dzeko.
Ya bir şey diyeceğim Kenancığım. Ben dünyanın en beleş işi Türkiye'de köşe yazarlığı diyordum. Ona bir de Türkiye'de kulüp yöneticiliği olmasını da söyleyebiliriz.
Evet.
Çünkü şöyle bir şey. Şimdi mesela bakıyorsun bu Premier Lig'de kulüplerin sahipleri var. Sahipleri var ama sen hiç kulüp yöneticileri görmüyorsun. Basının etrafında yoklar, şeyde yoklar, basının önüne çıkmıyorlar, her maçtan sonra demeç vermiyorlar, sürekli bir kavganın içinde değiller.
Şimdi bizdeki kulüp yöneticileri hepsi, hepsi sanki oyuncudan daha fazla starlar yani. Yani ne oluyor? Çünkü niye? Bir de sorumluluk var mı? Yok. Yani onu al, bunu al, bunu al. E şu kadar borcumuz var. Hadi gidelim külliyeden şey yardım isteyelim. Bizdeki kulüp yöneticiliği böyle yani şeyde hani.
Size bir soru sorabilir miyim?
Eskiden biz mesela şunu konuşurduk. Ee, derdik ki e, ya işte dünyanın neresinde? Şimdi Hava Kuvvetleri Komutanı kim biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz değil mi? Neden? Bilmene gerek yok ki illa yani sıradan bir insanın. Çünkü normal şartlarda eskiden biz Hava Kuvvetleri Komutanı değil, ordu komutanına kadar biliyorduk. Albay düzeyine kadar biliyorduk isim isim, şu bilmem neci. Niye? Çıkıyorlardı kamuoyunda bilmem ne yapıyorlar. Şimdi nasıl? Herkes işini yapıyor askeriyede. Şimdi ama bütün kulüp yöneticileri çok aşırı ön plandalar. Biz niye bu kadar kulüp yöneticileriyle muhatap oluyoruz ki? Bir tane sözcü çıkar, kulübün takımın sözcüsü. Şu şöyle oldu, bu böyle oldu der.
O da profesyonel O da profesyonel o da profesyonel olur normalde.
Efendim?
Yani profesyonel futbol camiasının içinden gelen.
Aynen. E çünkü neden? Çünkü neden? Sen şimdi kulüp yöneticisi olduğun zaman savcı arıyor, hakim arıyor, külliyeden arıyorlar, bilmem nereden arıyorlar, işte bilet istiyorlar, şey acayip bir şey yapıyorsun, çevre ediyorsun.
<unintelligible>
Tamam, Ali Koç'un böyle bir şeye ihtiyacı var mı? Yok diyebilirsin. Belki diğerlerinin de yok diyebilirsin ama Sayın Başkan diye dolaşıyor. Ben görüyorum yani. Sayın Başkan geldi, başkan gitti, hayat boyu başkan oluyorsun. Sonra, sonra başarısız olduğun zaman da haydi bana eyvallah diyorsun, gidiyorsun, yeni bir yönetici geliyor. Abicim bir dakika, şurada şey vardı, sizin adisyon vardı, şu kadar oyuncu aldınız, bak şu kadar zarar var, bilmem ne var. Onu da yeni başkan düşünsün diyorsun.
Evet.
Gidiyorsun yani hani. Gerçekten çok şey bir iş. Çevre yaptın mı yaptın, isim yaptın mı yaptın. E, sonra hadi bana şey aldın başını gittin.
Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir meslek yok. Herkese istediğin anda ulaşabilme. Eee, bir de tabii sü- süreçteki en önemli şey, evet, bazı insanlar paraları var, ünleri var, makamları var, her şeyleri var, gönülden yapıyorlar. Mesela Ali Koç meselesi bir böyle bir mesele. Ben böyle görüyorum. Çünkü onlar özellikle Koç ailesinin erkekleri Mustafa Koç da uzun yıllardır Fenerbahçe'ye başkan olmak istedi. Ama aile bir şekilde buna engel olmuştu. Ama Ali Koç'a engel olmadılar. Süreç böyle devam ederken şimdi Ali Koç harici birçok başkanda, Türkiye'de spor ligi yöneten başkanların çoğunda bu var. Dünyanın neresinde bana bir söyler misiniz? Böyle bir meslek var mı? Cumhurbaşkanına, bakanlara, e, genelkurmaya, iş adamlarına, Türkiye'de herkese çok rahatlıkla ulaşabileceğiniz bir meslek var mı?
Yok yani bir şey gibi, bütün şey anahtar gibi, bütün kapıları açabiliyorsunuz yani şeyde, kulüp başkanı olduğunuz zaman. Ve e, dediğim gibi yani bir izleyicimiz diyor ki ya nereye tutsak elimizde kalıyor. Vallahi bunaldım diyor. Hani devlet tiyatrolarıyla başladık. E, şimdi e, şeye geldik. E, futbola geldik. Bak arada T R T'ye geçtik, bilmem neye geçtik. Neyi tutsak elimizde kalıyor. Harbiden neyi tutsak elimizde kalıyor. Hiçbir şeyde e, bir yere ulaşamıyoruz yani. İnsanın da morali bozuluyor.